Bu acılarla sevinçler kardeş mi Selçuk?
Tabii ki siyahla beyaz gibi galiba, değil mi Mümtaz öyle? Yani o olmadan birisinin değeri anlaşılmıyor. Düşünsene hep mutluluk, öyle bir şey yok. Beynin yapısına da aykırı, ruha da aykırı, kalbe de aykırı.
Aykırı. Evet.
Evet, acılarla bir takım kontrast beslenmelerle hayatın bir rengi var ama bu herkese göre değişiyor.
Evet. Hiç unutamadığın, hayatında çok büyük etkisi olan, sende iz bırakan böyle bu tür bir acı var mı? Bu dozda.
Yani insan esasında tabii ki dozajlar çok farklı. Şu yaşanan şeylerin yani tartışılacak bir şey yok. Çok büyük bir kıyaslama doğru değil.
Kıyaslama doğru değil zaten. Evet, kıyas kafası.
Ama herkesin çektiği acı kendine derler ya.
Tabii.
Var tabii, acılar olmaz mı? Yani benim 1979 yılında geçirdiğim tren kazası büyük bir acıydı benim için. Çok, evet.
Biraz bahseder misin?
İşte Devlet Tiyatrosu turneye giderken Ankara'dan İstanbul'a, bizim de oyunumuz olmamasına rağmen biz de trenle gidelim dedik.
Devlet Tiyatrosu'nun büyük adı.
Çünkü kar yağdı, otobüs iptal ettiler.
Bir de Devlet Tiyatrosu'nun trenle yaptığı bir turneyi kim kaçırmak ister? Çok güzel bir şeydi o turneler.
Evet, evet, evet.
Eski yıllardan bahsediyorum tabii.
Ve ben gitmek istemedim. Artık o yolcu ediyorum onları. Zuhal gitmek istiyor. Ben dedim binmeyeceğim, yani gelmeyeceğim.
Zuhal Olcay'dan bahsediyorsun, ilk eşin.
Evet, evet, o ilk eşim. Biz başka oyunda oynuyoruz. Beni zorla bindirdiler trene. Ben Zuhal yolcu ediyordum. Zorla bindirdiler ama. Yani sensiz oldu gel. Ama içim hiç istemiyor. Ve ben restoranda oturdum.
Gar lokantasında mı?
Hayır hayır, trendeki restorana oturdum.
Ha, trendeki restoranda. Hı.
Ondan sonra bizim vagonda 3 numaraydı önden. Hatta vefat eden arkadaşım Nedim Mete, sınıf arkadaşım, kalkıp giderken gel dedim yanıma otur, burada biraz sohbet edelim. Ben iyi değilim dedi, gitti. Ya gel dedim, ısrar ettim. Ve istedikleri yemekler geç geldiği için falan bütün ekip kalktı vagona gitti. Ben ve 3 kişi kaldık restoranda. Ve onlar gittikten 45 saniye karşıdan gelen trenle çarpıştı. 40 kişi öldü. O sınıf arkadaşım Nedim rahmetli oldu. Işıkçı İsmet Avlar rahmetli oldu. Ve biz rahmetli Mümtaz Sevinç'le sabaha kadar yaralı taşıdık. Bir kulübenin önünde oldu kaza. O kulübenin önünde olmasa -20 derece vahşet olacaktı.
Daha da büyük kayıplar olurdu.
Anlatılmaz o çektiğimiz o dehşet anı. Mesela bu büyük bir iz bırakmıştır bende. Ve trene binemem.
Orada kaybettiğimiz insanların Allah rahmet eylesin.
Evet.
Rüyalar hayatında nasıl bir yer tutuyor? Önemser misin rüyaları?
Çok önemsiyorum.
Amadeus'a başlamadan önce rüyanda Sadri Alışık'ı mı gördün?
Aa, nereden biliyorsun? Çok ilginç.
Burası empati Selçuk Bey.
Bugüne kadar yani hayatta 2-3 rüya varsa bana işaret, hani herkes yanlış anlamasın, bu çok enteresandı. Ama çok enteresandı.
Biraz açar mısın?
Ben rahmetli Sadri Alışık'la hiç tanışmadım.
Maalesef ben de tanışamadım.
Tanışmadım, çok tanımak isterdim. Çok iyi aktördü.
Çok.
Çok renkli bir aktördü. Sinemada da, tiyatroda, esasında kökeni tiyatro tabii ki.
Tabii.
Kerem bana bunu teklif ettiği zaman işte tamam Kerem düşünelim dedim. Biraz zaman geçsin bakalım ne oluyor, ne bitiyor falan filan. Ve 2-3 ay zaman geçti. Artık en son görüşmeyi yapacağız. Ben evet mi hayır mı durumundayız. Bir rüya gördüm. Sadri abiyi gördüm rüyamda. Ama nasıl güzel gözler, nasıl güzel gözler, kirpikler. Bana böyle yaptı rüyamda. Uyandım.
Paşam yürü diyor yani.
Tüylerim diken diken oldu. Kerem'e anlattığım zaman da ağladı Kerem. Ama bu oldu kardeşim, ben bunu yaşadım. Ben o güzel gözü, ya anlatamam sana, tarif etmek çok zor. <laughs> Yaptı bana. İyi ki yapmış. <laughs>
Evet. <laughs> İyi ki yapmış.
Ben işaretlere inanıyorum. Yani uykuyu kimse çözemedi. Uyku bir ölüm mü, bir astral yolculuk mu?
Yarı ölüm mü?
Yarı ölü mü, yoksa orada dersler mi alıyoruz hala bir takım şeyler bilmiyoruz bunu ama rüya
Belki de en önemli kararlarımızı uykuda mı alıyoruz?
alıyoruz. Yani o dersler devam mı ediyor? Ama rüya ile bir gerçek var. Çünkü bana öyle gülümsemeyip de yapabilirdi.
Yapabiliriz.
<laughs> Niye böyle oldu?
Böyle yapabilir değil mi?
Evet, evet. Boş boş da bakabilirdi, donuk da bakabilirdi.
Ne yapıyorsun falan. <laughs> Neyin peşindesin?
<laughs> Yani onun için bu olay bir gerçek.
<laughs> Harika bir anekdot. Peki Cihan'la tanışmadan çok önce Iraz'ı rüyanda gördün mü?
Evet, gördüm, gördüm.
Kızını. Şimdi efendim biz kendi aramızda konuşuyoruz ve siz anlamıyorsunuz gibi olmasın ne olur. Iraz Selçuk abinin şahane kızı. O da oyuncu. Cihan Yöntem de çok önemli bir dansçıydı. Şimdi de bir koreograf. Hanımefendi eşi. Kızları Iraz'ı Cihan Hanım'la tanışmadan önce rüyasında görmüş Selçuk Yöntem.
Evet. Rüyamda gördüm, bilmiyorum.
Artık bunu nasıl anlatacaksın merak ediyorum.
Rüyamda gördüm, 2 yaşındaki halini gördüm. Ve Cihan'la tanışınca, Cihan'a da yani evlenmeye karar verdiğim zaman Iraz dedim, gördüm. İsmi de Iraz olacak.
Sipariş verdim.
Çünkü konservatuvara girdiğim yıl, 70 yılında Irazcan'ın dilliğini okumuştum Fakir Baykurt'un.
Ha.
Çok etkilemişti beni.
Ha.
Adı da Iraz olacak dedim. Yani nasıl olacak bunlar işte falan filan, böyle herkes boş boş bakıyor suratıma. Böyle dedim yani. Öyle oldu. Ama
Olmuş çünkü ben geçen sabah kahvaltı ettim Iraz'la birlikte.
<laughs>
Var, öyle bir şey var evet.
resmi her şeyiyle gördüm. 2 yaşındaki halini.
Müthiş.
Ve çok enteresan, bilmiyorum.
Buna ne denir?
Kontrat. <laughs>
Sıkı kontrat yani.
Sıkı kontrat.
Ömür boyu.
Peki benim çok senden seyrettiğim oyunlar içerisinde Feuerbach'ın bambaşka ayrı bir yeri var. Eminim senin için de öyle.
Evet.
Ben varım diyenlerin çığlığı tanımlamasını yapıyorsun Feuerbach için, değil mi?
Evet.
Yanlış söylemiyorum herhalde. İlk kez 95-96 sezonunda Ankara'da oynadın ve yıllar sonra 2018'de Ayşenil Şamlıoğlu aynı oyunu yeniden sahneledi. Sen de bu oyuna yine sahnedeydin. Sende nasıl bir yeri var Feuerbach'ın?
Çok önemli bir yeri var çünkü Feuerbach'ı bana sahneye koymam için verdiler.
Evet.
Rahmetli Özcan Özer verirken işte bunu koymanı istiyorlar dedi.
Özcan Özer. Evet.
Dramaturg olarak ama sana bir şey söyleyeyim istersen bir oynamayı da düşün dedi. Falan. Eve gidip okuyunca mest oldum.
Oynamak istedim.
Tancred Dorst'un matematiğine, diline mest oldum ve evet, Ayşe'ni aradım, dedim bu oyunu sen koy lütfen sahneye, nasıl koyacağım dedi.
Evet. Meselesi.
Kim bana koydu daha, hepimiz yeniyiz daha.
Ben hallederim diyor.
<laughs> Ondan sonra Feuerbach esasında gerçekten ben varım diyenlerin çığlığıdır. Çünkü Feuerbach bir kadın da oynayabilir.
Tabii ki.
Yani 25 yaşında bir aktör de oynayabilir. Yani 75 yaşında, 80 yaşında bir aktör de oynayabilir.
70 yaşında bir aktör de.
Çünkü o geçirdiği rahatsızlık her türlü boyutta tiyatroyu ara verip kendisiyle başa çıkamayıp bunu bir dramatize etmesi çok etkileyici bir nokta.
Bir varoluş meselesi çünkü. Hmm.
Ve ışık diye başlar oyun.
Evet.
Yani benim hiçbir zaman unutamadığım, yani beni çok etkileyen bir rol karakterdir Feuerbach. İyi ki oynamışım, iyi ki de o da sahneye koymuş Ayşe'ni de.
Bağırarak giriyordun ışıkta.
Evet.
Işık!
Işık diye ama onlar da şey zannediyorlar. Işık yakmayı unuttular.
Evet, biz ödümüz kopmuştu seyrettiğimiz zaman. Adamı sinirli bir şekilde oyuna soktular, bak yakmadılar falan diye. Sen Ahmet Arif gibi çok çocuklu bir ailede büyüdün. 5 kardeştiniz değil mi?
Evet.
Kardeş, 4 oğul, ablanızı kaybettiniz.
4 olduk, ablamızı kaybettik.
Nasıl kardeşlik bağlarınız güçlü müdür?
Müthiş. Çok.
Levent'le sen, yani küçüğünle, Levent'le siz müthişsiniz.
Evet.
Yani bir şey ayrılmaz bir ikili gibi senin hayatında değil mi?
Evet.
Çok da tatlı bir insan, benim de arkadaşım.
Evet. Aynı zamanda menajerliğimi de yapıyor.
Menajerliğini de yapıyor.
<laughs> Yani o çok bağlıdır. Efendim?
Diğerleriyle
Çok, çok iyidir abilerimizle. Zaten herkesin evi vardır. Herkes annemin evidir. Herkes gelir. Herkesin anahtarıyla. Gerçekten o bağlarımız çok güçlü, kuvvetli. Çok şanslı hissediyorum kendimi.
ablan evin tek kız çocuğuydu değil mi?
Evet, kraliçeydi, en büyüktü.
Kaybettiniz ablanı, evet. Senin için abilerine göre biraz daha özel bir yeri var mıydı?
Ablamın mı?
Evet.
Vardı.
Olmaz mı?
İsmi de çok güzeldi. Canten'di ismi. Ve cana yakın, tene yakın demek ve çok sevilen bir insandı.
Canten, aynen, ne kadar güzel.
Benim için çok başkaydı. Çok özlüyorum.
Hem arkadaş hem yarı anne galiba, değil mi?
Evet, evet, evet. Müthişti.
Peki, Allah rahmet eylesin. Onu da rahmetle analım. Ahmet Arif'in babası Arif Bey'le senin babanın da benzer yönleri var. Yani bu sadece Afyon değil, yani bu şey göçme oradan oraya, çünkü tayinler hep gurbet, değil mi?
Afyon. Tayinler. Evet.
Biraz Arif Bey oğlunu korumuş babası, yani şeyin doğduğu coğrafyadan etkilenmemesi için onu Afyon'a göndermiş. Bana biraz benzer bir baba figürü gibi geldi her ikisi. Seninkiyle onunki. Bugün rahmetli babana ne söylemek isterdin acaba?
Ne söylemek isterdim biliyor musun? Bana öğrencilik yaşamımda konservatuvara girdiğim zamanki yaptığı yardımlara, buna vesile olmasına, beni ilk tiyatroya götürmesine, operaya, baleye götürmesine minnettarım. Klasik müzik dinlettirmesine minnettarım. Ona çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok şey borçluyum.
Diğer oğullarına da öyle miydi, yoksa senin eğilimlerini hissediyordu ve ne olabileceğini tahmin ettiği için daha çok bu işlerde senin üstüne mi düşerdi?
Bu eğilimi ben yarattım.
Hmm. Ama o da fark etti.
Kendi fark etti. Tabii ki fark etti.
Evet.
Esasen konservatuvara girdiğim zaman kazanamamıştım. İkinci yıl kazanmıştım.
Biliyorum.
O zaman da işte imtihana git gel sonra derslerine devam et demişti.
<laughs>
Hiç ihtimal vermemişti ama ondan sonraki yaptığı şeyler olağanüstü. Şimdi herkesin seçtiği bir şey var, yön var. Diğer kardeşlerimin kendi yönleriyle olağan şekilde hayata eğildiler. Hani sanatı farklı kılıyorsak bunu söylüyorum.
Tabii.
Herkesin mesleği çok önemli. Levent de öyle yaptı.
Tabii ki. Tabii.
Ama buradaki yönlendirmeleri kararlılığı çok büyük boyutta verdim ben. Çok karar. Çünkü atıldıktan sonra bir yıl geri dönünce oraya hiçbir evet.
Şimdi onları söyleyeceğim. Yani ben seni birçok açıdan tanıdığımı zannediyorum. Bir tanesini daha söyleyeyim. Yani hiç haksızlığa eyvallah edebilecek birisi değilsin. Refleksin çok güçlü o konularda. Birçok defa tanık oldum. Devlet tiyatrosunda birlikte çalıştığımız süreçlerde. Konservatuvarı ilk sene kazanamadın ama pes etmedin ve geri döndün sınava. Girdin, ilk sene atıldın ama Danıştay'a başvurup tekrar okula döndün. Merak ediyorum, hiç vazgeçme şeyi eşiğine gelmedin mi ya?
Eğer haksız olsaydım vazgeçerdim. Kendimi öyle görebilme duygum var. Çok haksız olduğu için hiç vazgeçmedim. Çünkü çok haksızcaydı gerçekten.
Hmm.
Çok sübjektif bir karardı.
İhsari meselesinden mi?
İhsari meselesi.
Hazırlıktan atılanlar vardı yakın zamana kadar.
Evet, Şubat'ta, Haziran'da evet vardı.
Kendini bilen zaten kabulleniyor. Çok insan var işte o Şubat'ta giden, Haziran'da giden.
Canım büyük bir haksızlık oldu belli çünkü biz şu anda Selçuk Yöntem'le görüşüyoruz yani. <laughs> Senin bunu yapamayacağını düşünüp yollamış olmaları. Okullar da bazen bir çuval inciri berbat etmeye kalkışabilir ama bu defa en azından kalkışamamışlar. Evet, oraya biraz devam edelim. İhsari meselesinden göndermeye kalktılar. Hayır dedin. Ve Danıştay'da dava kazandın.
Evet, şu işte çektiğim, onu söyleyeceğim, en büyük acılardan biri de oydu.
Evet. Bu çok, evet.
Çok acıydı. Yani dehşet bir şeydi oradan geri dönmek.
Farklı türde bir acı ama evet, kılıç yarası gibi bir şey bu da.
Evet. Müthiş bir şeydi. Ve bir yıl sonra Danıştay'da kazanıp girince o kadar çok çalıştık ki anlatamam sana. Gece gündüz yani. Gece gündüz çalıştık. Ve
Başkaları da var çünkü, değil mi?
tabii Barış Eren, Emir Tayla, 2-3 arkadaşımız da rahmetli oldu. Emre Alpago, 7 kişiydik biz.
Hmm.
Sonra mezun olduk, olacağız. Yüksek sonda bu sefer Özdemir Nutku beni tiyatro tarihinden bıraktı.
Sınıfta bıraktı.
İkmale bıraktı.
İkbale bıraktı.
Ben de yurt dışına gideceğim. Ama dişim bunun içinde geri dönemem yani.
İngiltere meselesi mi?
İngiltere meselesi.
Geleceğim oraya da.
Ondan sonra ben yine Danıştay'a <laughs> başvurdum. Ondan sonra Danıştay'a başvurdum, okula geldim. Rahmetli Mahir Canova hocamız böyle herkes etrafında sohbet ediyor. Selçuk sen ne yapacaksın? İşte ben dedim Londra'ya gideceğim ama Özdemir Bey'ini bıraktı. İkmale Danıştay'a başvurdum dedim. Ya kardeşim Danıştay'a geldin, Danıştay'a gidiyorsun dedi ya.
<laughs> Yalan da değil.
<laughs> Doğru.
Mahir Hoca da hocaların hocası tabii bu arada.
Evet, hocaların hocası Mahir Bey atmıştı bizi rahmetli. <laughs>